Anne sana bir sır vereceğim ama kimseye söylemek yok, tamam mı?
Tamam yavrum, kimseye söylemem ben.
Anne babamı niye aradın?
La oğlum ben yabancı mıyım? Hele anlat bakalım.
Abi şu suyu versene. Of al. Oğlum nasıl içiyorsun o suyu lan? Yav ses çıkarmasana. Allah Allah. Abone olmayı unutma. Dede açsana şu telefonu. Dede. Allah Allah. Dede. Dede niye açmıyorsun?
Kim arıyormuş bir baksana.
Ahmet Ahmet.
Kim?
Ahmet.
Ahmet kim ya?
Baba ben çirkin miyim?
Yakışıklı oğlum.
Şu çocuğa bir türlü ısınamadım gitti.
Adın ne?
Samiye.
Hmm.
Dalga geçmeyecek misin?
Dur bir saniye.
Anne film izleyelim mi?
İyi hadi izleyelim.
Anne.
İzliyorum izliyorum.
Anne.
İzliyorum yavrum.
Anne.
İzliyorum.
Abi ailemi kaybettim de bir anons geçebilir misiniz? Heh tamam hemen geçelim. Mikrofonu bana ver. İyi al bakalım, seslen ailene. Anne baba ben Tuna. Bakamayacaksınız niye doğurdunuz?
Çocuk kalk da oradan. Biraz derslerin üzerinden geç. Tamam anne. Oğlum ne yapıyorsun sen? Derslerin üzerinden geç dedin ya anne.
Bitti ya. Pahalı olmasa bir tane daha alırdım ha. Bitmedi kanka. Buzları duruyor. Ne buzu? Buzları da ya buzları. Çok güzel oluyor. Bak.
Ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Anne! Tamam ya, bir şey demedim.
Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmişti.
Ha anne sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızmadım ki. Kardeşim yedi sandım o yüzden.
Dur çok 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 geliyor. Geliyor geliyor. Hiç yemedi ya saftirik.
Teşekkür ederim.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Ya ay bu çok panik yaptı ya. Bir tane anca yedi, bırak bırak. Kaybetti, koş dur, koş koş koş. Tatlı bitti, çabuk ol. Tatlı bitti, çabuk gel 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 gel. Gel. Bir, iki, üç. Koş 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 Asım çabuk. Tatlı bitti. <laughs> Hadi çakın bakayım.